Merhaba arkadaşlar. Bugün sarmaşık kavurması yapacağız. Sarmaşık kavurması bu bölgede dağlarda yetişen bir ottur. Ekim biçimi şöyle, kuşkonmaz olarak ekilir biçilir ama bu sarmaşık dağlarda kendisi yetişen bir ottur. Bugün onu sizlerle hep beraber yapacağız.
Sarmaşık kavurması yapmak için malzemelerimiz: bir bağ sarmaşık, 2 tane pırasamız, bir tane kuru soğan, 2 yumurtamız var, zeytinyağı. Sarmaşıklarımızı şimdi yıkayalım. Bol suda. Yıkayıp süzgüye alalım. Suyu sarksın. Şöyle. 2 tane pırasamız var. Onları da yıkıyoruz. Şöyle. Sarmaşığımızı yıkadık. Suyu sarkarken şimdi soğanımızı soyalım. Soğanımızı küp küp doğruyorum. Şimdi soğanımızı bir küçük kaseye alalım. Küp küp doğradığımız soğanları şimdi bir kaseye alalım. Şimdi de pırasalarımızı küçük küçük doğrayacağız.
Bunları da bir kasemize alalım. Yıkayıp kuruladığımız sarmaşıklarımıza suyunu sarkıttık, kuruladık. Yaş olmasın, biraz acıtır yaş olursa. Sarmaşık sert yerlerini ben bıçakla kesmiyorum. Neresinden kırılırsa taze yerinden şu şekilde bastırınca zaten kırılıyor bak. Şu şekilde temizliyorum sert yerlerini. Acı yapar yoksa. Şöyle temizliyoruz. Sarmaşıklarımız şimdi doğrayalım ince ince, küçük küçük doğramaya geçelim. Sarmaşıklarımızı da şuraya bir kaseye alalım. Tavamızı koyduk. Şöyle dibine örtecek kadar değil bile. Zeytinyağımızı koyduk. Bir tane kuru soğanımız. Birazcık soğanımız şöyle kavrulduktan sonra birkaç dakika hemen pırasalarımızı da atacağız. Şimdi pırasalarımızı da kavuralım biraz. Pırasalarımız birazcık şöyle pembeleşecek. Ve sarmaşığımızı ilave edelim.
Bu kavrulurken 2 tane yumurta ilave edeceğiz, üzerini yapalım. Şöyle. Bir çay kaşığından az, yarım çay kaşığı da tuz. Yumurtalarımızı şöyle çırpalım. Sarmaşığımız çok kavurmak istemiyor. Şey gibi. Acıyor sonra yoksa. Birkaç kere karıştırdıktan sonra yumurtamızı ilave edebiliriz üzerine. Şöyle gezdirelim üzerine. Bir gezdirelim üzerine. Kapağımızı da kapatalım, tenceremizin kapağını. Kapattık. Birazcık ocağımızın altını kıstık. Yumurtamız pişesiye kadar. Şimdi oldu bizim sarmaşığımız. Altını kapatıyorum.
Sıra geldi sarmaşığımızı tatmaya. İsteğe göre limon sıkabilirsiniz. Böyle ben gibi karabiber de biraz ekebilirsiniz. Şöyle tadalım. Afiyet olsun.